Ve Süper Lig'de Galatasaray Nef Stadında Kayserispor'u altı sıfır mağlup etti. Hakikaten lider bay haftasından sonra, bay geçtiği haftadan sonra hem skora hem oyuna çok aç bir şekilde geri döndüğünü gösterdi diyebiliriz. yirmi yedi maç altmış altı puana geldi Galatasaray ve yeniden maç fazlasıyla puan farkını dokuza çıkardı. Fenerbahçe ile liderlik devam ediyor. Diğer tarafta Kayserispor yedinci sırada yirmi sekiz maç ve kırk dört puanla beraber her ne olursa olsun hala bu sıra ve bu puan transfer yasağı olan Kayseri için bayağı iyi bir sıralama ve puan diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birini oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da net bir iç saha oyunu aslında artık Galatasaray'ın yerleşik ilk on biri bu ve sezon sonuna kadar da bunu çok bozmasını beklemiyorum diyebilirim. Okan Hoca ile ilgili dörtlü savunmanın önünde Torreira, Oliveira, Mertens solda, Kerem sağda, Rashica en önde Icardi görev yaptılar. Diğer tarafta yine aslında benzer bir dört iki üç bir ile cevap verdi Çağdaş Hoca. dört bir dört bir kullanmadı. Çünkü orada işte Campanaro oynuyordu gitti vesaireden ziyade Akah orada görev yapıyordu. Akah'ı da kullanmadı. Kemen Mensahlı bir orta saha. Sağda Emrah, solda Mane. Hemen önlerinde Cardozo ve en önde Thiam görev yaptılar. <clears throat> Şimdi abi Kayseri ile ilgili kısaca şunu söyleyip Galatasaray'a geçmek lazım. Şimdi Kayserispor iyi bir sezon geçiriyor abi. Yani transfer yasağı olan bir takım, zaten kadronun genişliği kısıtlı, yetenek tavanı belli. Ellerinden bir de oyuncu kaybettiler. Yani Onur Bulut bu oyun planının net bir parçasıydı. Campanaro bu oyun planının çok ana bir parçasıydı. Bunları gönderdiler. Başka takımlara gitti bu oyuncular ve transfer de yapamıyorsun. Ekleme de yapamıyorsun abi. Ama eldeki malzemeden tamamen öyle kapan çık, otobüs çekelim, on kişi topun arkasında oyunu çirkinleştirelim, vakit geçirelimden ziyade tamamen topa dönük, oyuna dönük, oyunu akıtmaya, toplu oyunda akmaya dönük ve gerçekten seyir zevki yüksek bir takım oluşturdu abi Çağdaş Hoca. Her yönüyle sezonun şu ana kadarki kısmı için çok ama çok tebrik etmek lazım. Bu bir. İki, bu maç özelinde yapılan plan gene mantıklı abi. dört bir dört birden bağımsız dediğin gibi net bir dokuz yok. Thiam çok hareketli bir oyuncu. Net bir dokuz değil. Kenar forvete daha evrilmiş bir oyuncu Thiam ve daha hareketli, mobil bir oyuncu abi. Zaten böyle maçlarda Galatasaray'a karşı bu tip bir oyuncu daha da iş yapıyor. Yani net bir hedef dokuzdan Abdülkerim'in ya da Nelsson'un kucağına o santraforu verip onların o boğuşma gücüyle avantaj elde etmesini kırabilirsen daha hareketli, daha mobil santraforunla oyunda avantaj alabiliyorsun Galatasaray'dan. Onu koparabiliyorsun ama burada ikinci, yani birinci hamle Thiam, ikinci hamlede demin dediğim Campanaro'nun yerine ve Akah'ın normalde Campanaro sonrası oynadığı bölge olan net tek altı pozisyonuna çift merkezde başlayıp tamamen birinci hedef şu. Galatasaray baskılı başlayacaktır. Galatasaray direkt oynayarak başlayacaktır. Merkezde bir iki top sonrası hemen kenarlara beklerle beraber inip ikiye birlerle boğmaya çalışacaktır. Fikriyle merkezde net bir pres. Ama ön alan baskısı yok. Yani Muslera'ya kadar basmadılar abi. Abdülkerim falan aldı diyelim, buraya kadar geldi vesaire. Ve şöyle bir yerleşim gördük. Nispeten Adekugbe'yi biraz daha riske eden, yani Emrah da tabii Adekugbe'ye yakın oynuyor, o ayrı. Ama abi net bir birebir eşleşme ve tamamen hedef şu.
Torreira, Mertens ve Oliveira'nın bir şekilde topla buluşmasını engellemek. Yani tamamen Galatasaray'ın merkezdeki bağlantılarını koparıp hücumda ne kadar atletik, ne kadar atak devamlılığı olsa Sacha Boey, Atekukbe yirmi kere falan çizgiye iniyorlar maçta. Çünkü çok atletler. Yorulmuyorlar yani. O fiziksel istikrar devam ediyor maç içinde. Ama topu iyi kullanıyorlar mı orası çok soru işareti abi Galatasaray bekleri için. Çağdaş Hoca da bunu riske edip bütün oyunu zaten Galatasaray top Galatasaray'dayken'e göre oynadılar Kayserispor. Oyundaki bütün temel merkezdeki oyuncuların pas açılarını, yani hem onlara gelebilecek pas açılarını hem de top alır almaz onları döndürmeme veya olumlu top kullandırmamaya net bir merkez baskısı, çok daralan, enlemesini hakikaten zaman zaman daralabilen bir merkez yapısı gördük. dört beş birde diyebiliriz. Cardozo daha çok işte Torreira'nın üstündeydi. Kemen, Oliveira, Mensah, Mertens atlet oyuncular bunlar. Yani Oliveira'nın, Mertens'in daha durağan oynadığını düşünürsek topsuz oyunda bir üstünlük kurabilirdi. Burada Kayserispor zaten Çağdaş Hoca'nın da beklentisi temelde bu. Topsuz oyunda baskıyı kuralım, merkez bağlantısını keselim Galatasaray'ın ve direkt kontrole üstüne gidelim. Burada Galatasaray'ın verdiği reaksiyon şu oldu. Bir büyük takım reaksiyonu verdi abi Galatasaray. Yarışan bir takımın, Avrupa'nın herhangi bir liginde yarışan bir takımın, Real Madrid'in, Bayern Münih'in, Barcelona'nın, Manchester City'nin, Arsenal'in ya da Napoli'nin bu lig içinde ya da işte Milan, Roma neyse, bu takımlar bu tip maçlarda rakip taktiksel olarak üstünlük sağlayabilecek durumda iken, özellikle topsuz oyunda, çünkü topsuz oyunu biraz düzgün kurguladığın zaman rakibin pas bağlantısını, pas dengesi, Galatasaray bir topa sahip olma oyunu oynayan bir takım. Okan Hoca'nın doğru fikri bu zaten. Top bizde, evet. Topla oynamalıyız abi. Biraz top bizde kal. Topu biz, oyunu biz topla kontrol etmeliyiz. Çok doğru bir fikir abi. Ama bu oyunu ritmini bozarsan Galatasaray zaten bozuluyor. Bu çok doğal bir şey. Dünyanın her liginde böyledir bu. Diğer takımlar biraz daha topsuz oyunda bozmayacak. Burada büyük takım reaksiyonu şudur. Cezayı kesmek. Ve hiçbir boy ve herhangi en hem de bu cezayı en ufak boşlukta ve ilk pozisyonda, ilk net açıkta, ilk e, topsuz koşuyla arkaya işte Kerem Icardi'yi kaçırıyor. Dakika on sekiz ve golü buluyorsun abi. Net bir kalite golü. Gene bir büyük takım refleksidir bu. Yani Kerem'in merkezde gelip işte topu aldı. Offside'a düşürmeden nefis pas. Kaleci de çıkamaz. Tam zamanladı çünkü. Icardi alıyor, yatırıyor ve yakına vuruyor topu. Her yönüyle hakikaten tam bir büyük takım öne geçişi. Yani hem golün hazırlanışı hem oyunun gelişi ve ilk e, savunmanın oyunu daha topsuz oyunla, savunmayla oynayan, karşılamayla oynayan rakibi ilk açığında kaliteyle, kalite akışkanlığıyla skoru çözmek. Müthiş bir gol abi. Sonrasında iki sıfır. Gene Rashica'nın attığı gol. Nefis bir, tam Premier Lig golü. Yani Oyun içinde devamlı oyuna. Bu arada Rashica'nın bonservisiyle ilgili de şunu söylemek lazım. Ya da Icardi ile ilgili de şunu söylemek lazım. Şimdi seneye şu konuşuluyor. İşte Galatasaray santraforu kimi alır? Kenara, sağ kenar. Abi önce Icardi ile Rashica'yı alacaksın. Bu bir. O mu gelir? Bu mu? Santraforu şu da boşa çıkıyor. O da abi önce Rashica, sonra Icardi, sonrasında bakarız. Sonrasında bakarsın abi. Torreira senin oyuncun. Kerem senin oyuncun. Oliveira sözleşmeli. Sacha Boey'in sende, Nelsson sende. Bunları satıp para da kazanırsın. Zaniolo var. Bunlardan çok büyük bir gelir de elde edebilir Galatasaray. Ama önce Icardi ile Rashica'nın bonservisini alın abi mutlaka. Rashica'nın bugün attığı gole, savunmada verdiği katkı, taktiksel olgunluk seviyesi, bunları hakikaten Premier Lig düzeyinde bir tempoyla doksan dakikaya yayarak yapabilmesi, hücumda zaman zaman bireysel üretkenlik beklenen noktada, yani beki al oyna bakayım birebir noktasına geliyor ya iş bazen. Orada Rashica bazen yetenek tavanı yetmeyebiliyor. Çok doğal. Çünkü o, o da yetse zaten mane oluyorsun. Yani hem savunmaya bu kadar katkı vereceksin, hem önde çift taneli gol asist. O zaten mane oluyor abi. Yani onu çok, hani o, <laughs> o klasmana çok kaçalım biraz. Rashica'nın oyun içinde verdiği katkıda ama attığı gol tam bir Premier Lig golü abi. Net bir koşu, doğru yere koşu ve çok doğru zamanda vuruş. Tam bacak arasından geçiyor Kolovetsios'un galiba ve Bilal'in, ki Bilal çok iyi, ligin en iyi kalecilerinden biri bu Bilal. Bu sene çok formdaydı. Çıkaramayacağı yere vuruyor. O kadar düzgün, sert ve köşeye ki Bilal refleks verdiği halde top sanki çok rahat gol olmuş gibi gözüküyor. Çünkü mükemmel bir vuruş. Koşu çok iyi, zamanlama çok iyi, vuruş kalitesi çok düzgün. Hakikaten Premier Lig golü yani. Şimdi bir büyük takım ne yaptı? Rakibin taktiksel olarak özellikle topsuz oyun becerisi, atletizmiyle ve net oyun takımı oluşturmuş rakip takım teknik direktörüne bozulabilecek durumdayken şampiyon olacağım diyen takım refleksi verdi ve kaliteyle en ufak fırsatta maçı iki sıfıra getirdi. İşte olması gereken, her büyük takımın yapması gereken şey biraz da budur. Her zaman oyunu domine edemezsiniz abi. Ama skoru her zaman bulabilirsiniz. Çünkü daha iyi kadro. Hele Galatasaray kadrosu Süper Lig standartlarında ya inanılmaz bir kadro abi. Sonra penaltı oluyor üç sıfır. Daha sonrasında Hoseyin'e atılıyor. Icardi kaçırıyor, önce döneni tamamlıyor. Zaten ilk yarı dört sıfır ve on kişi bitiyor. Yani Kayseri on kişi, Galatasaray dört sıfır. Icardi hat-trick yapmış. Seyirci falan hakikaten yani bir on beş gündür falan Galatasaray'ı izlemeyen seyirci de hem stat'takiler mükemmel bir atmosfer. Seyirciyi çok tebrik etmek lazım. Yani hakeme ıslıksa çöküyorlar hakemin üstüne. Şey, telefon ışığı sallamaksa onu da yapıyorlar. Meksika dalgası, her şey vardı bugün. Tribün mükemmel. Tribünü mutlu eden, televizyon başında veya başka yerde maçı izleyeni mutlu eden, kendi oynarken zevk alan, bir tam bir şampiyon takım gibi sahada gözüken ve rakibin en ufak boşluklarında kalitesiyle ve oyun ezberiyle cezayı kesen bir Galatasaray. Tam bir olması gereken, kadronun hakkını veren bir Galatasaray vardı bugün. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ardından ikinci yarının başında Akak girdi ve Arif girdi.
Bunlarla beraber Cardozo çıktı ve Emrah oyundan çıktılar. Aka da merkeze Mensah Thiam'ın arkasına gibi gitti. Sonra Kerem'in golü. Mükemmel bir frikik golü. Abi çalışırsanız futbolda belli bir yeteneğe ve gelişime de sahipseniz, gelişim istikrarına Kerem sahip. Gelişiyor yani. Hiçbir şey sürpriz değildir abi. Hiçbir şey sürpriz değildir. Kerem'in daha geçen Hatay maçında attığı golden önce bile geçen sene tarihin en kötü Galatasaray'ında bu Kerem altmış beş maç neredeyse maça çıkıp milli takım dahil sahada böyle çimi ısırmalı yemeli bir oyun yükü çekti. O rezil takımda. Bugün mükafatını alıyor abi işte. Daha o günlerde bile Kerem'in frikik attığı videolar, antrenmanlar dönüyordu. O günden beri çalışırsam bugün ya hakikaten olağanüstü rahat vurdu abi. Hani kırk yıldır frikik golü atıyor mu? Ne kadar rahat vurdu yani. Böyle tam bir buçuk adım falan gerildi. Topu sol ayağını, destek ayağını tam topun yanına koyması, topun dönüşü giden mükemmel ve tam çalışmanın eseri bir frikik golü. Yani Kerem'in de bu sezonki istatistikleri hakikaten acayip düzeye geldi. Bu kadar zaten hani düzenli de oynayan bir oyuncu Kerem. Hani onda da şey bir sıkıntı yok. yedi gol iki asist oldu. Ki ligi de muhtemelen çift taneli bir golle ve altı yedi asist civarında bir sayıyla bitirebilir. Ligdeki bu gidişata göre diyebiliriz. Icardi aynı şekilde on iki gol yedi asist. Yani olay hakikaten Süper Lig standartlarında bir Benzema performansı bu. Atan attıran, oynayan oynatan, çok kendini parçalamadan olağanüstü bir teknik, olağanüstü bir oyun kaldı. Bu ligin oyuncusu değil. Zaniolo da değil. Yani Zaniolo oyuna girdi, Rashica çıktı. Gomis'ten de Mertens değişti daha sonra. Hoca aslında biraz da doğru yaptı. Oyundan almadı Icardi'yi. Gomis de girdi. Yani herkese atayım içeri. Zaten rakip on kişi artık gömüle gömüle oynuyor diye düşünüp Hüseyin'i orada oyundan atılmış, onu da çıkaralım. Ardından Mensah'la Thiam çıktılar. Artık çünkü bu hafta üç maç haftası. Hafta içi maç var. Ee, biraz da orayı düşünüyor. Ee, gayet doğal olarak Çağdaş Hoca da orayı düşündü aslında. Mantıklı bir iş yaptı yani. İlhan ve Atama oyuna girdiler. Ardından Zaniolo'nun attığı gol. Topu görmedim. Yani topu bir Zaniolo'ya doğru gelirken gördüm. Oliveira'nın pasında. Bir de topu ağlarda gördük abi. Reji, bak kamera, yani yayın kamerası kaç milyon <laughs> dolarlık yayın yatırımı topa yetişemedi abi. Raket gibi kullanıyor ayağını. İnanılmaz bir yetenek hakikaten. Millet diyor ki Galatasaray Zaniolo'yu satamazsa zarar. Abi Zaniolo'ya sahipsin ya. Zarar etme şansın var mı ya? yirmi üç yaşında Zaniolo'ya sahipsin. Hiçbir yere satmasan bile sen de seni kaç defa şampiyon yapar. Avrupa'da seni ileri taşır abi. Buraya Talisca yirmi iki yaşında falan gelmişti.
Zaniolo, Talisca'nın Avrupa'nın en üst düzeyinde. Avrupa'nın en büyük milli takımlarından, hatta dünyanın en büyük İtalya milli takımının en değerli asetlerinden biri. Muhtemelen milli takıma da seçilecektir. Önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'nda falan. Ve satmasam bile, ki ben ihtimal vermiyorum. Zaniolo gider abi. Satmasam bile Zaniolo'ya sahipsin ya. Zaniolo Rashica kenar rotasyonu ne demek? Bir Şampiyonlar Ligi kenar rotasyonudur bu. Çok net. Ya, olağanüstü bir vuruş. Ve inanılmaz rahat vuruyor yani. Ve bu Zaniolo'nun yüzde kırkı falan ellisi. yüzde yüzü bu ligi yok eder Zaniolo. Hakikaten bu ligin, yani özellikle Icardi ile Zaniolo bu ligin oyuncusu değiller. Torreira abi her topa şurada da basıyor. Sonra kırk metre koşuyor, buraya basıyor. Sonra kırk metre geri koşuyor. Sonra otuz beş metre buraya depar atıyor. Ve oğlum robot gibi arkadan kurulmuş gibi Torreira yani. Arkadan kuruyorsun, salıyorsun, o dolaşıyor geliyor doksan dakika gibi yani. Sıfır yorulma. Penaltıyı falan al. Ya burada penaltı aldı abi Torreira ve başka Galatasaraylı yok. Kaleye en yakın oyuncu Torreira, rakip kaleye. Okan Hoca da biraz Torreira'ya pres özgürlüğü tanıyor. Onun bu yeteneğini bildiği için her oyuncudan dibine kadar verim aldı ve hakikaten ilk defa bir aradan, bay, milli ara, işte maalesef deprem arası, Dünya Kupası arası falan, herhangi bir aradan sezon başından beri ilk defa iyi döndü Galatasaray. Çok iyi döndü hatta diyebiliriz. Kerem, Torreira kenara geldiler. Ardından Boey kenara geldiler. Daha oyunun fizik yükünü çeken, e, tempo, dinamizm tarafında baskın kalan oyuncular salı günkü maçta biraz tabii çok doğal düşünerek kenara geldiler. Mata, Dubois ve Berkan oyuna girdiler. Carlos Mane ve Ramazan da son değişikliğiydi. Kayserispor'un Çağdaş Hoca'yı tebrik etmek lazım. Bu ayrı bir şey. Bu maç bir hedef maç değil. Galatasaray rakibi değil Kayserispor'un. O yüzden benim için çok da süper. Ben Galatasaray kazanır ama zor kazanır diyordum. Bayağı çok rahat oldu maç. on kişinin kalmanın da etkisi var ama oyunu bir büyük takım refleksi, oyun ve kalite ezberiyle çözmesi, şampiyon artık ben şampiyon olacağım galiba ya demek bu. O yüzden Galatasaray'la ilgili söyleyecek. O yüzden Kayserispor'u o yüzden Kayserispor'un çok da bu maça takılmadan hafta içine hazırlanacağı bariz. Galatasaray için Alanya deplasmanına gidiyor. Çok zor bir deplasman. Gene bir viraj. Artık bundan sonra her maç viraj biraz. Artık bir ara yok. Milli ara vesaire bay kalmadı. Üst üste maçlar oynanacak. Bu hafta üç maç haftası dediğim gibi. Ve Galatasaray'da Okan Hoca'nın artık ben Zaniolo çok iyi artık dönmeye başlasa da on biri bozacağını düşünmüyorum. Benzer oyun yapısı, benzer plan aynen devam edecektir. En kilit nokta rakibe bir kalite reaksiyonu. Kadronun yetenek tavanının artık göstermesi gerekeni nihayet gösterebilmek. Orta sahayı saçma sapan boşaltmamak. Mertens'in özellikle prese yardım ediyordu ama toplu oyunda da buralara kadar falan geldiğini gördük. Bunlar önemlidir. Merkez orta sahayı bir fazla yapmak, rakibin baskısında bir fazla üstelik Mertens gibi bir opsiyona sahip olmak önemlidir. Icardi formda dönmüş. Galatasaray'da çok hakikaten salıyı herkes iple çekiyordur. Bütün Galatasaraylılar bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.